Değerli Joomla kullanıcıları, bugünkü dersimizde sizlere Joomla 3 serisinde bir içerik içerisinde yer alan kelimeye nasıl link verilir bundan bahsedeceğim. Öncelikle sitemizin yönetim merkezine giriş yapıyoruz. Yönetim merkezine giriş yaptıktan sonra ekranın sol tarafında bulunan makale yöneticisi kısmına giriş yapıyoruz. Makale yöneticisi kısmına giriş yaptıktan sonra içeriğimizi seçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi karşımıza içeriğimiz geldi. Şimdi buradan seçeceğimiz bir kelimeye link verme işlemi nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Örnek olarak CMS kelimesini seçiyorum. Yine üst kısımda bulunan bağlantı ekle düzenle seçeneğine tıklıyorum. Karşıma gelen ekranda URL kısmına site adresini yazıyorum. Alt kısımda yer alan hedef kısmından yeni pencere seçeneğini seçiyorum. Yani CMS kelimesine tıkladığımız zaman farklı bir pencerede Joomla.org adresi açılacaktır. Tamam diyorum. Tamam dedikten sonra yine üst kısımda bulunan kaydet kapat butonuna basıyorum. Şu anda içerik içerisinde yer alan CMS kelimesine link verme işlemini yaptık. Dilerseniz sitemizin ana sayfasına giderek bunu test edelim. Evet, içeriğimize girdik. Görmüş olduğunuz gibi şu anda CMS kelimesi link verilmiş vaziyette. CMS kelimesine tıkladığım zaman yeni bir pencere açılacaktır. Evet, görmüş olduğunuz gibi CMS kelimesine tıkladığımda joomla.org adresli siteye yönlendirme işlemi yapıldı. Joomla 3 serisinde bir kelimeye link verme işlemi bu kadardır.